Şimdi kardeşliğimizi göstermenin zamanıdır kıymetli kardeşlerim. Bölgede üşüyen insanları saran battaniye olmak bizim görevimizdir. Bir yudum suya muhtaç olanlara bir bardak su olmak bizim görevimizdir. Bir tas çorba bulamayanlara, pişiremeyenlere, gazı kesik, sobası yıkık, evi yok, imkanı olmayan, elektriği kesik olduğu için bütün maddi imkanlardan mahrum olanlara bir tas sıcak çorba olmak bizim görevimizdir kıymetli kardeşlerim. Zorluk zamanında, darlık zamanında muhtaçların ihtiyacına burada yardım ederken zengindi, fakirdi, varlıklıydı, yoksuldu, buna bakılmaz. Bir seferberlik halinde hamdolsun milletimiz. Bir anne herhalde şehidimin giyemediği çorapları gördünüz belki. Yardım paketlerinin içerisine küçük bir paket koymuş. Şehidimin giyemediği çorapları, çocuğuna aldığı fakat giyme imkanı olmayan, şehit olduğu için giyemediği çoraplarını paketlemiş, deprem bölgesindeki kardeşlerine giysinler diye, ayaklarını ısıtsın diye göndermiş. Ne güzel annelerimiz var bizim elhamdülillah. Başka bir tanesi, kıt kanaat biriktirdiklerimle umreye hazırlanıyordum demiş, bir zarfın içerisine koyup umre parasını getirmiş, deprem bölgesindeki kardeşlerimizin küçük de olsa bir ihtiyacını karşılasın diye geliveriyor. Elhamdülillah. Siz kıymetli kardeşlerim üç beş tane olumsuz habere bakmayın. Yağmacılık yapanlar var. Bunları keşke göstermeseler. Bunları toplumun gözüne bu kadar sokmasalar keşke. Bin insan iyilik yaparken bir tanesi kötülük yapıyorsa bulup da onu sergilememek lazım. Kıymetli kardeşlerim, hastadır belki, ruh hastasıdır, akıl hastasıdır, efendim arızalıdır, kötü niyetlidir, belki projedir, belki başka bir şeydir. İnsan enkazın altında kalan, kurtarılmayı bekleyen, hayata tutunmak için bir ses bekleyen insanla dalga geçer mi sağlıklı bir insan? Alay eder mi kıymetli kardeşlerim? Eğer bu bir çocuksa, bir gençse, bu gencin bu hale nasıl geldiğini, bu gençleri bu hale nasıl getirdiğimizi el birliğiyle ayrıca konuşmak lazım. Şimdi onu konuşmanın zamanı değildir kıymetli kardeşlerim. Ama bunu gösterip gösterip de sanki çok yaygın bir şeymiş gibi lanse etmenin yanlış olduğu kanaatindeyiz kıymetli kardeşlerim.
Bu kadar güzellikler var. Bir tanesi bir yerden bir poşet bir şey çalıvermiş. Bunu sürekli göstermek. Maalesef arsız insanlar, hırsız insanlar, AFAD'ın efendim logosunu kullanarak e, şeyde reklam verip internet ortamında e, yönlendirdikleri insanların kredi kartı bilgilerini çalıp da sahtekarlık yapanlar yok mu? Var. Düşmemek için güvenilir olanlarla biz çalışacağız. Birebir çalışacağız hamdolsun. Devletimizin AFAD'ı, bizim benim şahsen içerisinde bulunduğum Türkiye Diyanet Vakfı, Kızılay'ımız ve benzeri kuruluşlarımız hamdolsun fevkalade. Biz ayrıca zekatları öyle bir büyük bir hassasiyetle altına zekattır deprem bölgesinde kullanılmak üzere zekat notu düşüldüğü takdirde zekat hesapları ayrıca tutulup sadece Diyanet Vakfı olarak zekatın harcanabileceği yerlere harcamak için özel itina gösteriyoruz. Özel gayret ediyor arkadaşlar. Bütün bu güzellikleri bir tarafa bırakıp da birkaç tane yanlışa takılmamak lazım kıymetli kardeşlerim.